İlk seninle başlayalım.
Buyur.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, selamünaleyküm.
Sen çektin. Muhammed yapma öyle bak.
Babacan.
Biliyorum ben kendi malımı biliyorum.
Biz şu an neredeyiz?
<laughs> Hollanda'dayız.
<laughs> Abi uçak yasağı falan var. Biz nasıl Hollanda'ya geldik?
Arkadaşlar şaka söylüyoruz.
Hı.
Biz şu anda Dikmen Vadisi'ndeyiz.
He.
Muhammed bizi buraya misafir etmeye getirdi.
Aa, arkada kim la oradan çaktırmadan bakıyor? Abi aynı bak, duruşa tipe bak, aynı Himmler'e benziyor abi.
Bizim Zafer kardeşimiz.
Şey Goebbels, Goebbels.
<laughs>
Şey, Nazi lideri Hitler'in şeyi yardımcısı Goebbels vardı ya, aynı Goebbels bak. Hareketleri görüyor musun? Abi <laughs> aynı Goebbels la. Vallahi. <laughs> Gel abi gel. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Goebbels değil arkadaşlar ama yandan Goebbels'e çok benziyor abi. <laughs> Tövbe. Abi şaka yapmıyorum. Goebbels. Tanıyor musun Goebbels'i?
Yo.
Dünyadaki en önemli liderlerden bir tanesidir Goebbels. Öndeki ikisi de kuzenimle Mehmet, şey Mustafa. Mustafa! Kamerayı el salla la. Uzaktan da belli olmuyor ki. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz ortam çok güzel.
Loş ışıklarımız var.
Loş ışıklar. Bura Dikmen Vadisi. Bir Hollanda'ya gitmenize gerek yok yani. Dikmen Vadisi'ne gelin yeter.
Açacağım mı?
Benim sırt çantam yoktu değil mi abiler?
Yok be.
Getirmedim. Sadece böyle geldim değil mi?
Evet.
O zaman arabada bıraktık sırt çantasını. Arkadaşlar bura dediğim gibi Dikmen Vadisi. Bu yanımdaki abimle beraber on sekiz senedir görüşmüyordum. <laughs> Kuzenimdir. on sekiz senede bir defa görüştüm. Bir de on sekiz yaşındayken görüşmüştüm. Ondan sonra altı yaşında. Üçüncü görüşmemiz yani. Artık sık sık görüşüyoruz bu şekilde. Öyle geziyoruz işte, tozuyoruz. Onun yanında Goebbels var. Unutmayın. <laughs> Allah belanı versin. Bak ben bir şeyi benzetirsem o doğrudur. Yalan söylemiyorum. Şu yayın bittikten sonra sana Goebbels'i açacağım. Hitler'in yanındaki propaganda bakanıydı adam
Tamam bakalım ben.
Zafer, ben burada buranın yeni ilk inşa olduğu zamanlarda Belpa'da çalışıyordum, tamam mı?
ya. Heh.
Burada e, Büyükşehir Belediyesi'nin şeyi vardı.
Evet abi.
Bu konser organizasyonları vardı ya.
He he.
Ha.
Ben burada görev yaptım. Şimdi hatırladım burayı.
Ortam mükemmel görüyorsunuz. Şu merdivenlerden aşağı indik. Çok uzun merdivenler yani. En az yüz metre gider.
O zaman Nevzat Uygur'un oğlu var. Behzat Sühet Uygur.
Behzat mı Süheyl?
Ve
He.
Buraya gelmişti biliyor musun?
Süheyl Uygur.
Ben onları burada misafir etmiştim.
Şey işte bizim cephe arası yürüme mesafesi ya.
O zaman ben Belpa'da çalışıyordum.
Aynen aynen karşısı hemen.
Behzat Süheyl.
Kaç sene oldu ya. Şimdi hatırladım burayı Zafer.
Burayı daha önce gelmemiş miydin?
Ben buraya daha önce gelmiştim.
Kaç sene oldu ya? Kaç sene?
Armada yine şey ya yürünmez de yani işte. İki durak var metro.
Ortam iyi. Yalnız şunları çalıştırmamışlar. Demek ki su eksikliği var ülkede. Şeyler çalışmıyor, fıskiyeler. Ha abi?
Evet, çalışmıyor.
Hastalıktan dolayıdır ya. Yoksa suyun parasını alırlar.
Keçiören'de çalışıyordu ama. iki gün önce Keçiören'deydi. Keçiören'deki çalışıyordu.
Ya belki havuzu temizlemek için sular almışlardı.
Olabilir.
Havuz tertemiz ama görüyor musun?
Yüksek binalarda görüyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafta yüksek binalar var.
Şunun yapılma mantığına bak. Adam kayayı koymuş tepeye. Yani şuna bak abicim ya.
Kayayı koymamış. Şimdi bu basınç yapıyor su olduğu zaman.
Ya biliyorum tabii olmadığını da yani şu, şu şekle yani ben hiç beğenmedim yani aç.
Su olduğunda bu kaya aşağıya iniyor. Basınç yapıyor.
Bilmiyordum.
Ya.
Belki kayı plastiktir, onu da bilmem.
Hayır abi taş ya. Bildiğin taş ya.
Bilmiyorum ki abi işte ilk defa senden duyuyorum.
Basınç yapıyor.
Seninle beraber, sen ne görüyorsan ben de aynı anda sen ne görüyorum abi.
Tamam biliyorum da.
Bir de onun için fena enerji gider.
Peki buranın yapım aşamasında müteahhit mi?
Düşünsene güneş vuruyor ama sana eritmiyor.
Ama haklısın,
Hayır ben
Sinan Bey'di.
burası çok sıcak ya
Sinan abi
ilk inşaat zamanlarında ben buradaydım.
orayı. Kışın olur ama.
Konser verdik.
konser vermiş bak, görüyorsunuz değil mi?
Evet, Belpa'da.
Belpa'da konser vermiş.
Bizimki de ben hiç bilmiyorum öyle açık alanda bu.
O zaman Behzat Sühet Uygur vardı sunucusu.
He.
Onlar, ben onların yanında görevliydim.
Işıklandırmayı, çam ağaçlarını falan iyi yapmışlar ama ha. Vallahi bak.
Allah devletimize zeval vermesin ya.
Amin. Amin. Allahu Akbar.
<laughs> Allah.
Amin.
Kimler izliyor senin numaranı?
Amin abi. Abi izleyen önemli değil ki. Ben YouTube'a atacağım zaten. Burada yayını yapıyorum. Orada kaydet oluyor. Kaydete basıyorum, yayını çekiyorum YouTube'a. Altına başlık atıyorum.
Oğlum sen bize abdestleri bul. Boş ver.
Abi o, o normalde o videoyu kimse seyretmezdi biliyor musun?
Çekim.
Evet.
Hangisini?
O videoyu normalde kimse seyretmezdi. Ee, videoyu Sedat Peker taktiği yazınca artık Sedat Peker diye aratanlar da herhalde izledi ki yedi yüze sekiz yüze ulaştı video. Yakında o bini iki bini bulur yani. Tabii tabii. Öyle herhalde arattırdılar, bilmiyorum. Benim videomu öyle seyretmezler. Mustafa namaz nerede kılacağız abi?
Kardeş benim abdestim yok daha, ne yapayım?
Abdest alacağız o zaman. Burada abdest alacak şu bayanlara sor, erkeklere sor, birilerine sor. Vardır yer. Abdest alacak.
Vardır ya, mescit, mescit vardır burada.
Abla burada abdest alacak yer var mı?
Ya var da benim bildiğim çok ileride kalıyor yani.
Çok ileride ne, ne tarafta?
Arka tarafta değil mi?
Ya burası birinci etap ama ben dördüncü, hı hı, dördüncü etaptan hani hep görüyordum.
Arka tarafta. Uzak.
Dördüncü etap. Arabayla gidebiliyoruz mu oraya?
Tabii tabii buranın diğer ilerisi de var. Hı hı, gidebilirsiniz.
Tamam, o zaman öyle yapalım. Teşekkür ederiz abla, sağ ol.
Rica ederim.
Kardeş çok az kaldı. Yetişebilir miyim?
Kaç dakika var?
Çeyrek var.
Tamam, otuz geç okunuyor. Şey on beş geç okunuyor. Tam otuz dakika var. İstersen arabayla gidelim.
Senin abdestin var mı?
Benim var.
Şurada şurada kafede falan alabilir miyiz ya?
Abi bir sorak ha, harbiden kafe var orada. Gel hadi gidelim oraya.
Ya şuralarda bir yerde ben yanlış hatırlamıyorsam.
Sormana bile gerek yok. Lavaboya gir direkt.
He, lavaboya gir, al abdestini çık. Ben de namaz kılayım o esnada.
Nereni yıkadığına karışmazlar.
Abicim görüyorsunuz.
Ufak bir cami vardı ya.
Çok güzel ya. Ortama bak ya.
Ben buraya gelmiştim ya.
Abi gel şöyle poz verelim.
Nasıl?
Ben hiç bu kısmına gelmedim.
Bu tarafa doğru mu?
Ha, şu arkamızda binalar. Gel abi gel.
Heh.
Arkama gel lan.
Gel Sinan Aga.
Sinan abi geç. Ortama bak ya. Ha şöyle de sonlandıralım. Abi Sinan abi karanlığa gömüldü lan. Bir dakika dur.
Yüzünün yarısı yok.
Ya ha şöyle yap. Ha.
Şöyle iyi mi?
Heh, şimdi iyisin.
Tamam şimdi iyi aydınlandı. Evet şöyle bitirelim abi.
Oo.
Hatta fotoğraf çekelim böyle dur. Dur la adam gö göbelsin kapat. Gözünü kapatma la göbelsin.
Senin gülüşü gözüküyor lan. <laughs>
Buradan durayım mı?
Arkadaşlar şimdi yayını bitirmiştik, tekrar başlattım. Çünkü Goebbels'i göstereceğim sizlere. Sinan abi sen o telefonu bana ver, telefonu sen çek bu telefonu, tamam. Ben ben o telefonu beraber, gel abi sen yayını buna başlat. Heh. Sen şöyle çek abi. Aynen. Sen tut abi. Şunu da kapatayım ışığı. Heh. Işığı kapatayım mı? Yok kapat.
Kapat.
Bir yandan yak bir yandan kapat. Sen bak onu sen ayarla.
Tamam.
Gözlerimi alıyor yalnız.
Bakın arkadaşlar. Aç abi lambayı. Bakın arkadaşlar. Goebbels bu. Propaganda bakanıydı. Ben öyle hatırlıyorum Almanların.
Tam net, adamı net, net göremiyorum.
Bakın abi. Bakın abi adamlarla. Abi o nasıl bir şey la?
Evet.
Dur la, yapamadın sen. Ver abi bana, bana geri ver, bana geri ver.
Işık gözümü aldı. <laughs>
Al abi sen gözünü alıyorsan. Beraber yanına geç, ben yapacağım yayını.
Ha, göreyim mi?
Arkadaşlar bakın.
Bu ben miyim?
Bu Goebbels. Bakın abi.
Bu benim kaç yılındaki halim?
Abi bin dokuz yüz kırk beş civarı. Bakın arkadaşlar bin dokuz yüz kırk beş yılında Goebbels buydu arkadaşlar.
Vay be. Gençliğimde de fenaymışım ya.
Şimdi şu şu <laughs>
Yaşlandık tabii ya. Yaş kemale erince. Yandan da durayım şöyle bak bak.
Ha dur abi, o işte o fotoğrafa getireceğim, dur.
Ha bu değil mi bak?
Resimlere bastım, dur abi. Ha sen ışığı çok açmışsın. Ha bakın abi. Tam tamına Goebbels.
bin dokuz yüz kırk beşte ben.
Bakın abi.
Heh.
Yakınlaşamıyoruz ki. Ha evet yakınlaştık.
Oldu mu?
Bir dakika abi, beceremedik. Abi biraz sağ yaparsan benzeyecek.
Şöyle mi?
Şöyle aynen abi.
Sağ mı? İyi mi?
Tamam öyle iyi abi. Bak arkadaşlar bir bu fotoğrafa bakın bak yandan.
Tamam.
Tamam mı? Bir de şu fotoğrafa bakın abi yandan. Görüyor musunuz abi Goebbels'i? Bir değil mi abi? Şimdi Goebbels'e benzemiyorum. Yalancı mıyız biz? Sinan abi benziyorum. Doğru söyle bak.
Ya benim ya.
Vallahi benziyor.
Gençliğim o benim ya.
Sen buna biraz ış, ışığını kıssana. Işığı çok fazla açtığından dolayı şey yapıyor. Ha tamam. Bu yeter.
Heh.
Şimdi net alır. Aynen. Arkadaşlar Goebbels'i görüyorsunuz. Bu abim de görüyorsunuz. Bakın.
Aynen.
Bakın. Aynı. Bakın.
Benim gençliğim ya işte.
Genç. <laughs>
bin dokuz yüz kırk beşteki şeyim ya.
Bakın. Bakın. Başka Goebbels'in fotoğrafları. Bakın. Gülerken. Heh. Nasıl gülüyor bak. Zafer abi gülsene. Gül abi.
Ee,
<laughs> Abi.
eskiden daha meşhurmuşum ya.
Şş, ba vallahi baksana abi bak. Kafaya saç saç kesimine bak abi aynı ya.
Eskiden daha meşhurmuşum ben ya.
Abi. <laughs> La abi yalanın varsa şimdi bak seni hakem yaptım.
Doğrusu.
Yalan söylemiyorum vallahi. Nasıl benzemiyorum abi Goebbels'e?
Vallahi benziyor.
Abi propaganda.
Benim ya o.
Ben bu adamı sana videolarını seyredeceğim. İnsanları etkileme sanatı var bu adamın. Dehşet etkiler. Belki sen de öğrenirsin, sen de etkilersin abi insanları.
Gençliğim öyle. Biliyorum. Ya beni bana mı öğretiyorsun Muhammed?
Abi <laughs>
Benim o ya. <laughs>
Goebbels aramızda arkadaşlar.
Bir de hatırlamadım. Beni bana öğretiyor ya.
Da Şak şakası bir yana baksana.
Yıllardır aradığımız Goebbels.
Özellikle şu fotoğrafına gülerken bak. Soldaki fotoğrafa bakmanı istiyorum. Soldaki şuna.
Zafer hakikaten de benziyor ha.
Bak üzerinde de altta ne yazıyor bak alta bak.
Gerçek.
Yalanların büyük ustası Goebbels. Gördün mü?
Oo, tam benim işim.
Bak şu fotoğrafa bak özellikle. Zafer abiye ne kadar benziyor bak. Bak şapka giydirilmiş hali Zafer abiye gördün mü?
Kim aldı la benim fotoğrafımı?
Bak şu duruşa bak, duruşa bak, duruşa bak.
Kadın kadın adama soruyor.
Bak aynı Zafer abi görüyor musun? Bak. Bak yandan dön abi yana biraz.
Şöyle iyi mi?
Ha yok kafayı dön abi.
Şöyle mi?
Kafa kafa. Ha bak. Aynı Goebbels.
Saç kesimi bile. Saçı biraz şuradan kesmek lazım bu fotoğrafta. Bak bu fotoğrafta yukarıdan kesmiş. Zafer abinin saçını da yukarıdan kesersek sünnettir zaten o kulak şeyinden.
Tamam.
Öyle olur. Bakalım şimdi Göbels'in başka şu fotoğrafa bak, çok klas ya.
Bir de kolumda nazi bandı olsun değil mi?
Nazif aynı Göbels olur.
He ya, bir de nazi, nazi bandı takayım.
Bak. Aynı Zafer abi bak. Bak.
<laughs>
Ha? <laughs> Abi sen kendine geçtin.
Benim ya.
Adamı gülmesi lazım, sen gülüyorsun. Nasıl iş ben anlamadım.
Ya
Sen nereden buldun diyeceksin değil mi?
sen bunu nereden buldun?
Abi bir anda gördüm karanlıkta ince surat. Tam dedim Göbels.
Zafer yemin ederim var ya, yüz numara beyni var ha.
<laughs> Allah razı olsun abi. Beyin fazla çalışıyor. Yozgat beyin abi.
Bak şöyle durayım bak.
Heh.
Aynısıyım değil mi?
<laughs> Neyse Göbels muhabbeti biraz baydı, kapatalım.
Hi.
Ha.
I Hitler.
Yok onu biraz şöyle elini kalacak, şöyle yapacaksın abi.
Şöyle değil mi?
Ha.
I Hitler. Evet.
Yok biraz daha yandan, bir dakika yandan çekeyim.
Kaldırayım şöyle.
Dur öyle değil abi.
Şöyle.
Dik elini dik açıyla kır abi.
Şöyle.
Ha, dik açıyla kır abi elini. Hayır dimdik dimdik dik açıyla kır. Ha, biraz eğ abi. Ayaklarında asker selamıyla selamla. Ha, işte bu Nazi selamı oldu. Aynen. <laughs> Sen yap bakayım Sinan abi. Yapabileceğini bakayım. Abi çok basit bak. Bak hareket şu.
Yapamam ben ya.
Bak abi al bana. Ya bir dakika dur bakayım. Dur. Abi o ne la? Kol yukarıdan eğimle gidiyor. Baksana kolla.
Senin kolun yamuk.
Öyle olmaz. Kolu biraz yukarı kaldır abi. Kırma. Ha. Hayır elini dimdik dik açıyla dik aç şöyle.
Şöyle ha.
Ha, abi o ne lan? Allah belanı vermesin. Al. <laughs> Tut tut bana tut bak. Ben sana göstereyim bak.
Evet.
Bak abi hareket şu. Ha Hitler.
<laughs>
Böyle olsun ya bak el böyle bak bak harekete yandan bak. Yandan git.
Ayakların birleşik mi?
Tamam ayak ayağa bak. Ayak böyle bak.
Ha işte.
Tamam yapabilirim tamam.
Göster abi. Abi bana göster bak. El böyle. Yana bakıyor.
Sen kendini çekiyorsun.
Seni seni çekmiyor. <laughs>
Lan niye kendini çekiyorsun? <laughs> Allah belanı. Şöyle yapacaksın bak bak. Bak. Ha Hitler. Bak bu şekilde bak. Yana çeviriyorum. El böyle bak.
Aynı.
Anladın mı abi?
Evet.
Abi sen onu yapıyorsun. Sen şöyle yapıyorsun elini şöyle yapıyorsun.
Tamam abicim yapacağım diyorum.
Abi bak el böyle bak bak. Ha Hitler. Hatta geliyor geliyor. Bak. Ha Hitler diyor. Sağa dönüyor. Şöyle yapıyor.
Ya askeri selam gibi
Yeri çekiyor.
Abi
yani değil mi?
Yeri çekiyor.
yeri niye çekiyor? Bak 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 bak. Şöyle yapıyor.
As askeri selam gibi aynı.
Aynen. Ha Hitler diyor. Sağa dönüyor. Şu şekilde ha Hitler kalıyor. Senin senin el böyle oluyor. Şöyle oluyor. Değişik şeyler oluyor.
Muhammed ama arkadaki resim çok güzel ha. Yemin ederim var ya muhteşem resim yemin ederim.
Tamam mı?
Biraz daha yaklaşabilir misin şöyle?
Abi sen de karşıma geç beraber yapalım.
Muhammed.
<laughs> Birbirimize.
Muhammed.
Bak. Abi ben...
Biraz daha yaklaşabilir miyim? Muhteşem resim çıkıyor yemin ederim. Aynı kartpostal gibi.
O değil şimdi akşam namazını kaçıracağız abi. Namazı kılayım bir iki dakika. Seccadeye de götürdüler. Neyse yayını kapatalım.
Ama sen abdest alman lazım.
Abdestim var benim. Ben ikindiyi kıldım hala abdest.
Abi öğlen abdestiyle ikindi namazı kılınır mı?
Abi feci miktarda tutma kapasitem varsa kılarsın.
O bu adam tam bir profesyonel ya.
<laughs> Hadi yayını kapatalım hadi.
Hadi kapatalım.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. O nasıl bir gör... <laughs>
Hadi.
Görüşürüz.